Çok az. İki yüzlük bir de horoz. Hem de iri.
Nereden bulam horozu? Yüz elli kayme verem sulf olak.
Kurtarmaz, bir de tavuk.
Anlaştık.
Veresiye defterini sattım demedin diye mi? Demedin ha?
Dedim.
Deme, deme!
Dedim. Önce tarttım, sonra elli liraya sattım.
Ben de inci battım.
Ben de mi battım acaba ya?
Ufacık bir kız. Bu kadar mı korkuttu seni? Karahanlı'nın kızı at sürmüş üstüne. Demediğini bırakmamış. Katil babasının cezası verilmeyince o da azar elbet.
Merhaba amca bey.
Senin amcan yok burada. Ne yüzle geldin gene buraya?
Bırak bu açmazları. Senden başka kimim var benim?
Benim de senden başka kimsem yok ama niye yarar? Senin gibi yeğen olmaz olsun.